Hey arkadaşlar, yeni bir Isaac bölümüne hoş geldiniz. Ufak bir aradan sonra e, ve yeni bir takım olaylarla gördüğünüz gibi e, devam ediyoruz. En son ne yaptık burada hiç hatırlamıyorum açıkçası. E, ne arıyorum şu anda? Şeytan anlaşmaları arıyorum. Azazel'la yapmamışız bak. E, öyle aklımda kalmış. Judas'la almışız. Tamam, Azazel yapacağız o zaman. Bu arada hiç söylemiyorsun. Bak bir önceki bölümde hard mode'da bitirmişiz. Yani neden böyle bir duruma denk geldik? Hoş olmadı açıkçası. Ee, bu Eve'de de oynayabiliriz. Azazel yapalım ya. Hemen hızlı, öfkeli başlayalım. Çabucak başlayalım. Bilmiyorum dikkat ettim ama birazcık değiştirdim e, setup'ı. Artık yeni bir burada kullanmadım kartımı. E, gittim mikrofon aldım ya. E, sadece bu iş için değil ama genel olarak bir mikrofon aldım. E, ve şu anda da deniyorum yani bu bölüm de aslında bir deneme bölümü gibi bir şey. İyidir kötüdür hiçbir fikrim yok. Bir can kaybettik. Hızlı ve öfkeli dedik ama bu kadar hızlı ve bu kadar öfkeli beklemiyorduk açıkçası. Hani birazcık daha az öfkeli olsa daha iyi olurdu. Smartfly hiç iyi bir eşya değil. Öyle aklımda kalmış. Belki zamanla değişmiştir. Ee, şimdi göreceğiz zamanla. Evet. Hani nedir ne değildir, ne durumdadır bilmiyorum. Umarım mikrofonun kalitesi vesairesi vardır. Yani bir etki ediyordur. Umudum o yönde. Ee, şu arkadaşı mahvedelim. Ee, Audio Technica'nın e, yirmi yirmisini aldım. Bir yerde birisi tavsiye etmedi de hangisini kullanıyorsun dediğinde e, o çıkmıştı. Burası tehlikeli arkadaşlar. Burada can kaybedebiliriz. Yani yarım kalp diyelim. İstemiyoruz ama ne olur ne olmaz. Şimdi hah, neyse hiçbir şey olmadı. Şurada der misin? Ben orada olabilir diye düşünüyorum. Evet, güzel. Buradan da paracıkları topladık. Süper. Ee, evet yani böyle bir setup yaptım. Bunu ayarlamak istedim açıkçası yeni bölüm çekmeden önce. Biraz da aklımda vardı. Ee, bir de dediğim gibi yoruyor bunu yapmak. Yani hmm, yapalım mı dersin ya? Şu çok güzel bir eşya bizim için de. dört para buradan çıkar mı bilmiyorum. Bakalım. Tam dört çıktı. Süper. Yani buradan harcamak istemiyordum ama olsun. Bak full birazcık şey. Tarot kartımızın e, söyle adını. Kendisi biraz parıldıyor. O yeni bir efekt olmuş. Öyle bir efekt normalde yoktu. Ee, güzel. Blighted Ovum. Tamam. Bu arkadaşı biliyoruz. Keşke bir bombam olsaydı diyorum şu anda. Çünkü şuradan bize bir yarım can gelirdi. Ama hop dikkat. Açıkçası tarot kartını tercih ediyorum. Tears Up çok güzel. E, torn photo, yırtılmış fotoğraf çok güzel. Evet, e, bu bölümde ne dedik? Mikrofon dedik. Kamera olayına girmiyorum ama yani onunla hiç uğraşamayacağım. Daha iyisi tabii ki olabilir ama yani ben <laughs> artık profesyonel olarak bu işi yapmıyorum açıkçası. Eğlencesini yapıyorum. Ee, Başta da çok fazla takip eden vesaire olmadı ama galiba birazcık izleyen oldu. Umarım keyif almışsındır. Tüh, bu en son çıktı. Kötü oldu. Yani izliyorsan, keyif alıyorsan bir takım yorumlar da gördüm. Arkadaşlar hani teşekkürler yorumlar için. Ee, tercihim bazı şeyleri kendimin keşfetmesi olur. Eğer hani keşfedebilirsem. Yani pek çok şey zaten az buçuk. Tabii en iyisini biliyorum demiyorum ama birazcık bilgim var. Ee, ama mesela ilginç bulduğum şey yorumu oldu. Ee, Dreamcatcher yorumu oldu. O şöyle bana şunu hatırlattı ki hani yeni itemleri birazcık kule. Ee, kuleyi kullansak mı? Ya hadi kullanalım. Hiçbir işime yaramayacak ama. Aman Allah. Ee, kulede şöyle bir şey oldu. Tarot ne, ne aldık? Tarot tarot e, parçası mı? Cloth kumaşı aldık. Tarot kumaşı herhalde tarot kartlarını iki kat güçlendiriyor. Şimdi Fool'da öyle bir etkisi var mı bilmiyorum. Hani bizde hani bizi e, katın başına getiren kartta hani iki kere getirse ne fark eder diyeceksin ama işte kule gibi şeyde o beyaz kart süper. Kule gibi e, eşyalarda şey e, kartlarda öyle bir etkisi oldu. Bu da tabii iyi bizim için. Yalnız benim bombam yok. E, açıkçası yani hani hakikaten seninle açık konuşmak gerekirse buraya gireceğim. E, ve ne yapacağım biliyor musun? Aslında şunu almak istiyorum ama e, aslında bunu da almak istiyorum ama bununla başlayacağım ve pişmanım şu anda. E, hiç memnun değilim yaptığım tercihten. Hoşuma gitmedi bu durum. Keşke mavi kalbi alıp bu işi bitirseydim. Neyse bakarsın buradan belki bomba vesaire bir şey çıkar. Yani umudumuz o yönde her zamanki gibi. Aman aman aman. Tüh. Kötü bir hasar yedik. Olsun, Attack Fly bizim için işimizi görüyor. Yani benim hiçbir şey yapmama gerek kalmadı. Ama o yarı canı vermeseydik iyiydi. Neyse bir artı kalp alalım. Ee, şimdi burada yani şu bir kere hani bu da çok güzel bir eşyada hatırlıyorum ama bunun yani bir, bir sonraki kat için bize üç tane mavi kalp olarak geri geliyor. Azazel olarak zaten bizim derdimiz kırmızı kalp değil. Yani şunu çok gönül rahatlığıyla yapabiliyorum. Şimdi burayı daha açmayacağım. Şurada da o Fool'u denemeye karar verdim. Mavi kalp güzel. Geldim. Evet, yani pek bir şey yapmıyor bize bu e, kart ama diğer şeylerde, tarot kartlarında çok etkisini göreceğiz. E, eğer düşerse. Şimdilik daha düşmedi hiç ama düşmesini bekliyorum.
Evet, şimdi buradan devam ediyor. Ee, ne yaptın, ne ettin? Ben bayağıdır dediğim gibi birkaç gündür her gün bölüm yazmıştım ama description'a onu yapamadım. Ee, çünkü öyle bir vakit olmadı. Ayarlayamadım yani. Halbuki aslında e, ilerlemek istiyorum biliyor musun? Yani çok işimiz var daha burada. Yani yeni yeni başladık. Güzel, bir tane bomba işimizi görür. Daha hiç doğru düzgün oyuna başlamadık bile yani. Hani şurada ne kadar oynadık onu da bilmiyorum da. Flip bulup bu da keyifli bir eşya olabilir bizim için burada. Ee, beni, beni eğlendiriyor açıkçası. Ee, şöyle bir etkisi var. Farklı e, gözyaşı efektlerini durmadan e, rastgele olarak seçerek sana sunuyor. Ringworm'un olayı o. Benim yalnız anahtarım yok ya. Anahtarımın olmadığını ne ara fark ettim? Şimdi fark ettim ve bu durum beni hiç memnun etmedi. Buralarda bir anahtar çıkar diye umuyorum. Çıkmazsa da bombamızı kullanarak oo, e, bir şeyler umacağız. Bakalım. Gördüğün gibi burada hiçbir şey bulamadım. Bence şurada olabilir mi bilmiyorum ama buradan bir anahtar o süper. Şimdi aslında öbür tarafta da iki tane e, anahtar yeri var ama benim önce eşyamı almama ihtiyacım var. Şunu bir alacağım. Keşke birazcık menzil alsak. Menzil eşyamız yok. Spirit of the Night tamam. Charm of the Vampire pardon. Ee, bizim işimize yaramıyor. Çünkü gördüğün gibi bizim şeyimiz yok. Böyle adını. Kırmızı kalbimiz yok ama olsun. Bu hep güzel bir eşya. The Double Active. Oo, bunu bakalım. Belki bir işe yarar bu. Bilmiyorum efekt olacak mı ama belki yeni Isaac'te etkili, yani yeni bir etki bir şey çıkarabilir. Orada değil, şurada diye tahmin ediyorum ama ya burada da değilse bombamızı harcamış olacağız. Neyse bakalım. Tamam. Bombs are key ama yok ki. Tamam, Bombs are key'i tutalım. Tears Down hiç iyi olmadı. Balls of Steel çok iyi oldu. Double Active yerine Bombs are Key'i taşıyacağım. Çünkü bu şu demek. Bir bombam olursa o bombamı istediğim gibi e, anahtara ya da anahtarımı bombaya çevirebilirim. Double Active yerine onu tercih ediyorum. Çünkü zaten elimdeki item, yani işte bir hani deney yapalım dedik ama neyse yapmayacağız şimdilik. Belki ilerisi için yaparız. Ee, şu anda neydi bu arkadaşın adı ya? Bloat değildi. Bloat bunun bir üst versiyonuydu. Bu versiyonun ismini hatırlamıyorum. Neyse. Midnight Sky. Tamam, şimdi deneyeceğim bak. Yani bana üç Verdi mi bilmiyorum yani. Neyse artık denemiş olduk ama sanki iki kere yapsaydı şöyle bir durum olacaktı. Benim mavi kalbim de tamamlanacaktı. Neyse. Çok da dert değil. Şimdi burada tabii bunları da izleyeceğim izleyeceğim diyorum. Hep kaçırıyoruz. Çok güzel e, hikayeler var orada aslında. Evet, şimdi devam ediyoruz. Range'imin biraz düşmesi beni çok etkiledi. Ha tabii bu arada bu mikrofondan dolayı bak mesela şimdi dört anahtarımız olabilir aslında. O da çok güzel bir şey. Bu hop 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 hop. Range'imin düşmesi beni range diyorum. E, shot speed'in düşmesi aman neyse anladın işte ya. Bir tanesi. Bir tanesi düştü ya o. Anladın sen beni. Neyse işte o düşen kötü etkiliyor. Öbürüne alışmıştım. Daha hızlıydı. Şey diyordum, bu mikrofonun yeri de şimdi buraya böyle lök diye oturunca bir acayip oldu. Yani hani arka planı falan da ayarlamak lazım.
Friends till the end.
Artık her şey ikili düşüyor bak dikkat edersen. Hani niye düşüyor dersen böyle. Çünkü bir artı bir diye bir eşyayı aldık. Evet. Şu anda güzelce yolumuza devam ediyoruz. İşi bizi kötü etkilemiyor açıkçası. Canımız tam. Yani hasarımız zaten iyi biliyorsun. Ee, bir problemimiz, korkumuz yok. Buralarda sadece kötü hasar yemek istemiyoruz. Bir de ben artık düşmesini istediğim bir şunu bir alacağım. Ama bırakacağım sonra. Şurada olur mu dersin? Artık bundan sonra zaten her bombamız iki bomba falan olduğu için hiçbir korkumuz yok. Yani her yere gireriz, her şeyi açarız. Hiç dert değil bizim için. Boss'umuzu bulduk. Boss'u verdik. Güzel. Ee, şimdi bizim tek derdimiz ya bu katı bitireceğim. Hani hemen kattan kaçmak istemiyorum. Daha ileriki şeylerde tahmin ettin zaten. Hani e, aşağılara indiğimizde artık katları tamamlamıyorum. Çünkü manasız. Burada hala benim için hızlı ve etkili bir şekilde öyle ya da böyle hani anahtardır, bombadır bulma imkanı var. O yüzden genelde bunu yapıyorum. Bana problem çıkarmıyor buralar. Guppy'nin pençesi hala patikli diyelim ya da elimde. Yani bir kırmızı kalp bulduğum anda aslında o benim için üç mavi kalp demek falan. Yani çok iyiyim şu anda. Hiçbir korkum yok. Manasız bir şekilde ölmezsem hiçbir sıkıntım olmayacak. Ki manasız bir şekilde öleceğimi zannetmiyorum bu seferlik. Tabii ne olur ne olmaz bilemiyorsun. Yani Isaac bu. İzledin işte. Ee, bir anda şurada mı dersin? Bir anda mahvolabiliyorsun Isaac'te yani.
Allah'ın şaşıyor. Öyle de bir oyun. Şimdi on beş canım var ya, on beş canım olduğu için buraya inip Mod Baby'yi muhakkak alacağım. Çok iyi bir eşya. Bu aslında Isaac'in Flash, Flash ya da Flash değil de Flash halinden kalan bir özellik. Ee, şöyle ki e, bir tane eşya vardı ya da eşya mı vardı bilmiyorum ama bir özellik vardı. Hmm, bu iyi oldu ama aslında kalplere ihtiyacımız yoktu. Neyse tamam, dert değil. O e, siyah kalbi aldığında da çıkan ses efekti var ya, o ses efekti zannediyorum e, Diablo'dan kalma. Diablo birden kalma. Bundan önce söylemiş olabilirim çünkü çok takığım öyle şeyleri. E, sanki oradan kalma gibime geliyor. Neyse. E, ne diyordum? Ha, Spider modu diyorduk. Ya o, o da yani bir ara öyle bir şey vardı. Hani görebiliyordun Isaac'in düşmanların canını falan filan. Sonra işte böyle bir eşyaya dönüştü. Tam da hikayeyi uydurmuş da olabilirim ya, biliyor musun? Kafadan atıyor da olabilirim. Neyse. Yolumuza devam ediyoruz. Hiçbir şey bizi korkutmuyor. Bu bölüm bu mikrofona çok şey yaptık. Konuştuk mikrofona. Aslında daha bak neler konuşuyor. Oo, kötü hasar. Nihayet bir kötü hasar yedim. Minimash range up veriyor mu? Evet. Minimash Repentance öncesi bozuktu biliyor musun? Hız veriyordu ama range'ini arttırmıyordu. Düşürüyordu aksine. E, o açıdan çok kötü bir eşyaydı. Yani hani hiçbir şekilde kullanılabilitesi olan bir eşya değildi. Ama bunu değiştirdiler artık. E, biraz fazla hızlıyız. Yani benim zevkime göre fazla hızlı kaldık ama olsun artık. Bakayım ne diyordum? Mikrofonu diyordum. Ya mikrofonda o kadar çok ayar var ki. Hani onu yap, bunu yap, şunu ayarla, bunu ayarla. Öbür hali daha çok rahattı. Sanki o süper. Bu bize mesela ne demek? Bizim için üç mavi kalp demek. Ama tabii buna hemen basmayacağım, tutacağım. Yok işte onu ayarla, bunu ayarla, şunu ayarla. Yani bir sürü ayardır, odur budur. Şu eşyanın ne işe yaradığını öğrendim arkadaşlar. İleriki bir bölümde göreceğiz. E, bayağı güzel çaktırmadan. Ama tabii sır. Yani aramızda kalsın şşş falan diyoruz. Daha değil oralar. Oralara geleceğiz ama. Yani büyük ihtimalle bir Isaac bölümünde falan alırım onu. Çünkü tam Isaac'lik bir eşya o. E, ya da Cain'lik bak. Cain de çok iyi ona. E, o oraya geleceğiz. Güzel bir şey. Açacağım ya. Hiçbir korkum yok. Bomba olması hoşuma gitmese de bunu tabii ki unutmuyorum.
Yani yorumlarda <laughs> şeye çok güldüm ya. Ben aslında hani oynarken normalde hep dikkat ederim. Yorumlardan birinde vardı o. Şeyi yani Tinted Rock işte yok Tinted Rock değildi ya. Özel taş değil de şeydi. Anahtarı unutmuşum. Ee, hani çok komiğime gitti ilk defa öyle. İnsan demek ki fark etmiyor yaparken ama aslında başına geliyor bayağı. Güzel. Bu da yeni bir şey. Bu nedir? Okey. Beni rahatsız etmiyor. Tamamdır. Yani hani işte anahtarı unuttuk falan filan. Oluyor demek ki. Neyse buradan da kurtul. on üçüncü dakikadayız. Depths'teyiz. Boss rush'lık bir durumum var mı dersin? Yani pek yapasım yok. Vaktim olacak ama o kesin de. Ama gördüğün gibi öyle çok deli gibi de vurmuyorum ya. Yani hani bir hasar vuruyorum ama o yani öyle acayip bir hasar vuruyor muyum? Şöyle bir şey diyemem. Hatta bomba bile kullanacağım yani. Hatta bir de yarı can kaybedeceğim. Çünkü kötü oynadığım için. Güzel. Tears Up her zaman seviyoruz. Süper. Aman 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 aman. Riske atmaya gerek yok. Balls of Steel süper. Explosive Diarrhea ihtiyacımız yok. Bombs are Key ihtiyacımız yok. Bunu tutacağım. Sırf o yarım kalbi de kullanmak için tutacağım. Yani böyle de cimriyim bu konuda. Üstelik bak gördüğün gibi bir de kırmızı kalbim oldu. Yani boşuna bir mavi kalp harcayacaktım. Yani şu anda bizim bir de rezervde kalplerimiz var. Yani biz yani şu şurada mesela dört tane falan hasar yesem tınmam. O kadar da iyi durumdayım. Yani düşün. Hiçbir şey beni etkilemiyor şu anda. Burada artık e, rutindeyiz yani. Bu nedir? Range down yapma be. Range down dedi. Range'imiz mi arttı? Anlamadım. Neyse bak solda görüyor musun? Bir takım olaylar oluyor. Artık çok kurcalamıyorum ya. Isaac de her şeyi durmadan bilemiyorsun yani. İşte orada yorumlar falan arada geliyor, yardımcı oluyor. Ama dediğim gibi ben kendim de keşfetmeyi seviyorum. Ama yani şey konusunda bak şunu kaçırmadım. Yani o Dreamcatcher'ı rastgele belki şey yapardım yani. Bulurdum ama hemen bulamazdım. Neyse bir sonrakinde otomatikman bulacağız. Kamikaze'yi alıp bırakacağım. Çünkü Kamikaze iyi bir eşya değil benim için. Özellikle şu anda hiç ihtiyacım yok.
İşte ne diyorduk ya, işte bir sürü ayardır, şudur budur. Çok fazla zorluk var biliyor musun? Yani hani dediğim gibi hani herkes yani kafana eser sen de yap. Al bir mikrofon pıt diye başla hani kendi hikayene, Isaac hikayene. Neden olmasın? Ama işte yok mikrofonun e, ayarı olmalı, klavyenin sesini tutmalı, şunu yapmalı, bunu yapmalı. Yani insanın başı dönüyor ya. Bir sürü zımbırtı yapacağım diye. Şimdi arkadaşlar Guppy olduk. Bu efektif olarak şu demek, e, bitti. Yani Eto bitti. Bir de buradan Hierophant. Bak gördün mü? üç tane çıktı. E, normalde hani şey vardı ya, tarot kartımız vardı ya. iki olacağına üç çıkarmış olduk. dört olmalıydı ya da belki de dört çıktı da ben mi görmedim bilmiyorum ama neyse işte. Anladın sen beni. E, bunları almayacağım artık. Ha, biliyorsun burayı doldurmamız lazım. Dolduracağım. Burada birazcık vakit harcayacağız böyle tıkır tıkır tıkır, süper. Hatta bir de anahtar vereceğim. O kadar da zenginim yani. Yani anahtar zengin. Buradan da yoluma devam edeceğim. Şimdi bu boss'umuzu hemencecik mahvedeceğiz. Çünkü çok güçlüyüz. Durmadan bir de şey e, sinek çıkarıyoruz biliyorsun. Sineklerimiz de bizim e, iki katımız, üç katımız vuruyor. Hiçbir korkumuz yok. Placenta güzel bir eşya bizim için. Ya burada aslında girebilirim biliyor musun? Hatta şunu da yapacağım. Infestation iki çok iyi. Yani nihayetinde Boss Rush gene girdik. Azazel oldu mu zaten büyük çoğunlukla Boss Rush'ı yapabilir halde oluyorsun. Yani dedim ya easy mode diye. Easy mode o. Net yani. Hop, o iyi bir hasar olmadı ama benim hiç korkum yok. Çünkü zaten inanılmaz bir e, kalp zenginliğim var. Korkmuyorum hiçbir şeyden. Hani burada kaybedebilirim hani bir sürü can. Tek şeyim biraz uzun sürecek burası. Yani öyle bir sıkıntı var. Ha, şu arkadaşı, bu arkadaşın canı çok olduğu için hemen onu hızlıca elimine edelim. Onun uçması beni çok korkutmuyor. Öbürü daha çok korkutuyor. Öbürünün e, şeyi kötü. Balls of Steel'ı kullanacağım. Biliyorsun daha Guppy'nin hop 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 şeyi de var. Pençesi de var. Patisi ya da neyse. Onu kullanabilirim. Yani hani burada hasar alıyorum ama çok da korkmuyorum. Hani ne zaman korkarım? Böyle bir sekiz kalplik bir hasar alırsam ki olabilir yani. Hani dediğim gibi bir konsantrasyonun dağılmasına bakıyor. Onu yaptığın gibi e, dünyanın sonu gelmeye başlıyor yani. Ama zannetmiyorum bu sefer olacağından şüpheliyim yani. Bomba bırakacaktım. Onu bile yapamadım. Arkadaşı mahvettik.
Çok iyi oldu ya. Hem hem örümcekler hem de e, sinekler, yani çok şey bir bir combo. E, ama bizim için iyi çünkü biliyorsun biz artık şu Polaroid'i, aman buna dikkat et işte. Polaroid'i doldurmak istiyoruz. Bu arkadaşın adı Bloat, yani şişik. Hani işte öldü, şişti falan ya. E, öyle bir referansı var. Evet, yani şimdi bizim daha on sekiz milyon tane bölümümüz var. Yani yapmamız gereken, e, çıkarmamız gereken çok uzun bir yolumuz var. Dediğim gibi daha oyunu oynamaya başlamadık bile aslında. Hani öyle bir noktadayız. Buralar daha kolay yerler. Ama benim yeni e, amacım, sana da öyle söyleyeyim şimdi. Benim buradaki yeni amacım kesinlikle şey olacak. Yani ne yapacağım, ne edeceğim ama hop onluk seriyi güçlendireceğim. Yani ondan fazla istiyorum artık o serimden. on güzeldi, memnun oldum. Ama yani daha fazlası rahatlıkla olur. Bak mesela çok fazla hasar yemeye başladım. Çok mu dert? Çok da dert değil benim için hala. Çok rahatım. Çünkü daha başka da şeyler bulacağım. Ee, kalpler vesaireler çok gelecek yani. Hani korkutmuyor beni. Ama artık hasar yemesem olur. Yani, yani yeter. Ne gerek var? Biliyorsun sonra başka yerlerde zorlanıyoruz falan. Sonra bir anda aa aman öyleydi böyleydi falan demeye başlıyoruz. Onu istemiyoruz. Bayağı da boss çıktı ya artık. Au. Kötü hasar. Artık birazcık tek şurayı. Devam ediyoruz şu anda. Artık buralarda hani bitsin. E, tamam yani bir Sister Maggie için işte bak Boss Rush'ın olayı bu. Bir kere yaptıktan sonra genelde bir daha yapasın gelmiyor. Çünkü bir tane Sister Maggie için değer miydi? Hiç değer miydi? Yani bence değmezdi. Ama neyse artık. Sol üstte de No D C yazıyor. Bu Nvidia sürücülerini yenilediği gibi e, yeni No D C zımbırtısı çıkıyor. Bir şeyleri silmem lazım ama neyi silmem gerektiğini de hatırlamıyorum. Şimdi ona da bakmam gerekecek sonra. Belki hemen silerim, bakarsın. Ee, bu ha şey diyordum. Bu mikrofonu ayarlayınca bak mikrofon bir de büyük bir şey olduğu için şeyi de kamerayı da bayağı doldurdu. Yani ne güzel benim tablet, tabo, tabola, tabola konuşamadım. Tabelalarım falan var. Tabela da değil ya. Ne, ne tabelası? Resmim vardı. Resmim. Resmimdir, odur budur. Onlar vardı. Kuru kafa vardı. Onun da yerini değiştirmek zorunda kaldım. Yani ne güzel Shakespeare takılıyordum. Onu da yapamaz oldum.
Bu işi profesyonel olarak yapmak zor. Yani çaktırmadan. İnsan onu fark ediyor. Ya tabii her işin zorlukları var. Ama bu iş öyle o kadar kolay değil. Bu güzel bir eşya bizim için. Onu alacağız. Şimdi karşımıza ne çıkıyor? Mavi kalp her zaman tercihim. Burada patlatacak bir şey yok. Bayağıdır burada şey çıkmadı ya. Bunu istiyorum. Ee, özel ya artık onun spoiler olacağını zannetmiyorum ama e, küçük taş diye bir eşya var. Bayağı sevdiğim bir eşyadır. E, hasarını arttırır, hızını yavaşlatır birazcık. O Small Rock da şeyden zaten gene. Zelda'dan. Yani bu çoğu çoğu eşya burada Zelda'dan alıntı. Zaten bu oyun da üf, manasız oldu ama neyse dert değil. Şuraya şunu bıraksam ne olur dersin? Ne olmaz. Ee, söylemiş miydim ya? Belki de anlatmışımdır bir önceki bölümlerde. Hani insan çabucak unutuyor. Ya Zelda'nın sadece dungeon kısmı. Ya kesin anlattım bunu. Bak şimdi söyleyince aklıma direkt geldi yani anlatmış olmalıyım diye. Yani Edmund oyunun ilk gerçek tasarımcısı. Ha, Balls of Steel'ı tutacağız tabii ki. Bizim için iki tane daha şey demek bu biliyorsun. Kalp demek. Bir kalbimiz boş da dert değil. Ya bütün katı da bitirdik ya. Hayret bir şey. Blastocyst. Okey. Bu arkadaşı da güçlendiler. Bunu buffladılar biliyor musun? Ama Repentance'dan önce buffladılar. Hala çok manasız bir düşman ama olsun. Nail güzel bir eşya ama gene ihtiyacım yok. Geçen sefer de alamamıştım ama e, ihtiyacım yok. Ya belki de ihtiyacım var mı dersin ya? Bu şey de yok ama. Yani alınabilitesi var. Yok değil biliyor musun? Alacağım ya. Tamam. Hatta bir de kullanacağım. Aa bak ne, ne öğrendim. Yorumlardan birinde artık e, Book of Belial işte e, Judas'ın o süper. Judas'ın kitabı stacklenebiliyor diye, yani üst üste toplayabiliyorsun diye. Bak o çok iyi bir şey. Yani onu öğrendiğim iyi oldu. O iyi bir strateji. Şimdi arkadaşlar burada bayağı bir vakit harcayacağız. Birazcık şunları da alalım. Bir doksan dokuz para tüh kapandı. doksan dokuz para e, aldıktan sonra hepsini harcarsan e, yeni bir eşya açılıyor. Bu da biraz şey oldu. Vaktinden önce çıkan spoiler oldu ama neyse işte. Var yani öyle bir şey de var. Şuraya girmeyeceğim. İhtiyacım yok. Burayı da böyle tamamlayacağım. Şimdi burada birazcık daha fazla şey yapmaya çalışıyorum. Katlar arası gitmeye çalışıyorum. Niye dersen e, derdim şu. Canımı doldurmak.
Ee, aldığımız çivi bize mavi kalp veriyor olmalı yanlış hatırlamıyorsam. Her kullandığında mavi kalp veriyor. O yüzden birazcık böyle katları geçeyim diyorum. Şu yeni bir düşman. Bizim için hiçbir problem teşkil etmiyor artık. Burada zaten problemimiz yok. Bizim problemimiz e, şeytanda olacak. Bu yeni düşmanı hiç sevmiyorum biliyor musun? Yani şunun uçanını yapmak kimin fikriydi? İnsan hayret ediyor. Bu çok iyi bir eşya oldu bizim için. Tam ihtiyacımız olan şey. Daha da ileri ateş edebilirsek memnun olacağız. Azazel'ın o şeyini çok seviyorum ya. Yani hani normalde Isaac'le başladığında menzil sıkıntın var mı? Yok. Gözümden kaçmadı. Menzil sıkıntın zaten yok. Yani hani derdin hep hasar ya. Azazel o açıdan farklı. Yani hani sıkıntısı menzil, hasar değil. Ee, hoşuma gidiyor. Judas'ta da öyle. Yani sıkıntısı hasar değil, can. Böyle biraz farklılık keyifli oluyor. Yani karakterler arası böyle belirgin bir değişiklik yapması çok güzel bu açıdan. Uuu. Uuu, iki hasar yedik yani çok ayıp oldu. Komşulara karşı çok ayıp oldu ama neyse artık. Bir de üstüne bir tane daha yedim. Üstelik utanmadan bir de şu çiviyi doldurmadan buraya girdim. Hiç yakışmadı. Gene açamadık ya. Delireceğim artık. Gene gelmedi. Bir filler bölüme daha imza attık arkadaşlar. Ne yapalım? Yani artık birazcık çıksa da biz de rahatlasak diyorum ya. Neyse hala bir takım eşyalar açıyoruz. Doktor Fetus güzel bir eşya. Bu da Meat Boy'dan bu arada. Evet. Neyse arkadaşlar bir sonraki bölümde görüşmek üzere o zaman. Güzel. Bir takım yeni şeyler de açtık. Bir ara da challenge'lara başlamamız lazım. Haydi o zaman görüşmek üzere.